Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Spike'la hesap çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Yeniden bir hesap çekilişiyle karşınızdayım arkadaşlar. Şu anda seksen aboneyiz. Eğer abonemiz iki yüz olursa bu hesap çekilişini size açıklayacağım arkadaşlar. Bunun için dört tane şartım var. Birinci şartım kanala abone olmanız. İkinci şartım videoya like atmanız. Üçüncü şartım yorumlara katılıyorum yazıp Instagram adresinizi yazmanız. Dördüncü şartım da burada gördüğünüz M P G Game klanına katılmanız arkadaşlar. Eğer bunların hepsini yaparsanız hesap çekilişine katılmış oluyorsunuz. Bu arada bu hesap çekilişi iki yüz abonede açıklanacak. Çünkü arkadaşlar yüz abonede üç yüz altmış taş çekilişi var. yüz ellide Crow hesap çekilişi. Bunlara katılmayırsanız katılın. Zaten seksen aboneyiz. Yakında yüz oluruz. Bir de iki yüz abonede de bu gördüğünüz Spark'la hesap çekilişini yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu hesap gerçekten çok güzel bir hesap. Arkadaşlar bu hesapta çok fazla şey var. Frank var, Max var, Spike var, Bea var, Mortis var, Gene var. Arkadaşlar bu hesap çekilişine katılmak için tekrar ediyorum. Yorumlara katılıyorum yazın ve Instagram adresinizi yazın. Daha sonra M P G Game Klanına katılın. Bakın arkadaşlar iki tane klan var. Ama bu klanı ben yeni açtım. Ve başkanı benim. Arkadaşlar bu klan e-, eğer işte yani beni gördüğünüz anda klana katılın arkadaşlar. Bu klan benim. Simgesi mor, kırk yedi bin yüz kırk dokuz kupa. Bu çekilişe katılmak için tekrar diyorum. Birinci şartım kanala abone olmanız. İkinci şartım video like atmanız. Üçüncü şartım yorumlara hashtag, hashtag katılıyorum yazıp yanına Instagram adresinizi yazmanız. Dördüncü ve son şartım var. Bu gördüğünüz klana katılmanız arkadaşlar. Bu klan benim. Arkadaşlar bu klanı yüz bin yaparız. Ya da seksen abone, seksen abone her gelse o, o klan manyak büyür. Arkadaşlar tekrar ediyorum, bu çekilişe katılmak için birinci şartım kanalıma abone olmanız, ikinci şartım video like atmanız, üçüncü şartım da yor-, yorumlara katılıyorum yazıp Instagram adresinizi yazmanız, dör-, dördüncü ve son şartım gördüğünüz M P G Game klanına katılmanız arkadaşlar. Arkadaşlar ben zaten klanı açtım, direktmen geldi bir, iki, üç arkadaşımız. Teşekkür ediyorum onlara direkt geldikleri için. Onların da eski klanı da vardı. Hadi arkadaşlar son şart, son defa söylüyorum. <clears throat> Birinci şartım kanalıma abone olmanız. İkinci şartım videoya like atmanız. Üçüncüsü yorumlara katılıyorum yazıp Instagram adresinizi bırakırsanız size daha kolay ulaşabilirim. Ve dördüncü ve son şartım da burada gördüğünüz M P G Game klanına katılmanız arkadaşlar. Arkadaşlar hesap manyak iyi ya.
Sayayım mı? Shelly'si var, Bull'u var, Gene'si var. Bu arada Colt'un aksesuarı da var. Brock'unki zaten çıkar. Bu hesap çok şanslı. Shelly'ninki de çıkar. Sonra Bull, Gene, Colt, Brock, Penny, Jessie, Nita, Barley, Mortis, Rosa, Carl, Poco, Bea, El Primo, Spike. En önemlisi zaten Spike. Rico, Darryl, Dynamike, Bo, Max. Ben zaten bu Jackie'nin geldiği anda bir ücret sandık açtım. Direkt Jackie çıktı. Frank de var bir kupa. Ay bir seviye. Ay bir rütbe. Arkadaşlar bu hesap gerçekten çok güzel bir hesap. Bu hesabı kazanan şanslı yani. Arkadaşlar bir de biz bir tane Spike hesap çekişi yapmıştık. O hesap çekişin kazananına ben verdim hesabı. Bazı arkadaşlarımız işte işte o kullanıcı adını değiştirip hesabı ben kazandım dedi ama o, o bunun zaten gerçek kazananı bana çok ulaşmıştı. Ben ona hesabı verdim. Ben onu sorarım. İsterse bizim klanımıza gelebilir. Arkadaşlar son defa söylüyorum şartlarımızı. Sonra videoyu bitireceğim. Birinci şartım kanala abone olmanız. İkinci şartım diyor like atmanız. Üçüncü şartım yorumlara hashtag katılıyorum yazıp daha sonra Instagram adresini yazmanız ve dördüncü ve son şartım da burada gördüğünüz M P G Game klanına katılmanız arkadaşlar. Bunların hepsini yaparsanız hesap çekişine katılmış olursunuz. Söyle, tekrar söylüyorum, hesap çekişi iki yüz abone de açıklanacak. Çünkü yüz abonede üç yüz altmış taş çekişi var. yüz elli de kurallı hesap çekişi. Bunlara katılmaysanız katılın. İkisi de çok güzel çekişler. Şu an zaten seksen abone eminim ki yakın zamanda yüz üç yüz altmış taşı açıklarım. Bunlara katılırsanız güzel olur. Videoyu burada bitiriyorum. Son kez şartları söyleyeceğim. Birincisi kanala abone olmanız, ikincisi videoya like atmanız, üçüncüsü yorumlara hashtag katılıyorum yazıp Instagram adresinizi yazmanız, dördüncüsü de gördüğünüz M P G Game klanına katılmanız arkadaşlar. Arkadaşlar burada zaten Pro Gangsters'tı ve Dorkro Y B C gördüğünüz anda direkt katılın. <clears throat> Çünkü buradan dört tane daha klan var M P G Game diye ama bundan gerçeği biziz. seksen aboneyim zaten, yüz abone olurum. Çok yakında yüz elli iki yüz diye gider. Arkadaşlar bu çekilişe katılmak için kanala abone olun. Video daha sonra yorumları hashtag katılıyorum yazıp Instagram adresinizi yazın. Ve burada gördüğünüz klanımıza katılırsanız katılmış olursunuz arkadaşlar. Burada hesap çekici iki yüz abonede açıklanacak zaten, yüzde üç yüz altmış taş çekişi, yüz elli de kurallı hesap çekişi. Bu, bunlara katılmaysanız katın. Evet zaten ben altmış abonede yani böyle bir tane daha hesap çekilişi vardı arkadaşlar. Onda onda da işte gene Spike vardı Max'tı. Yani ben onu zaten açıkladım. Kazanına verdim. Bununla vereceğim. üç yüz altmış taşı da vereceğim. Crow'u da vereceğim. Yani video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.